İkinci cüz ve tetimme-i tarif.
Ha?
Kur'an Arş-ı Azam'dan,
Allah, Allah.
İsmi Azam'dan,
Abi bir şey söyleyeyim size. İnanın bunu ilk defa okuduğum zaman, şimdi değil, ilk defa.
Hı hı.
Irak'ta, Kerkük'te. Hele tercüme de şey yok. Okuduğum zaman öyle bir, bu ne diyor ya Rabbi?
Çok yüksek.
Öyle dönüyordum. Bu ne diyor? Arş-ı Azam. Bak burada. Arş-ı Azam'dan oku.
Kur'an Arş-ı Azam'dan, İsmi Azam'dan, her ismin mertebe-i azamından geldiği için on ikinci sözde beyan ve ispat edildiği gibi Kur'an bütün alemlerin Rabbi itibariyle Allah Allah'ın kelamıdır.
Her isim. Mertebe-i Azam'ından. Bak, bütün alemlerin, bütün alemlerin. Allah Ekber.
Hem bütün mevcudatın ilahı ünvanıyla Allah'ın fermanıdır. Hem bütün semavat ve arzın Halık'ı namına bir hitaptır. Hem bütün semavat ve arzın Halık'ı namına bir hitaptır. Hem rububiyeti mutlaka cihetinde bir mükalemedir. Hem saltanatı amme-i sübhaniye hesabına bir hutbe-i ezeliyedir. Hem rahmet-i vasiye-i muhita noktayı nazarında bir defteri iltifatat-ı rahmaniyedir. Hem uluhiyetin azameti haşmeti haysiyetiyle başlarında bazen şifre bulunan bir muhabere mecmuasıdır. Hem İsm-i Azam'ın muhitinden nüzul ile Arş-ı Azam'ın bütün muhatına bakan ve teftiş eden hikmet feşan bir kitab-ı mukaddestir.
İşte bu, şimdi bu. Kur'an ne, ne olduğunu normal Kur'an öyle bir kitap gibi görmek onu haşa haşa haşa. Çok farklı, çok farklı. Çok güzel bir şey. Allah razı olsun. Evet.
Ve şu sırdandır ki Kelamullah ünvanı kemal-i liyakatle Kur'an'a verilmiş ve daima da veriliyor. Kur'an'dan sonra sair enbiyanın kütüp ve suhufları derecesi gelir. Sair nihayetsiz kelimat-ı ilahiyenin ise bir kısmı dahi has bir irtib, has bir itibarla cüz'i bir ünvan ile, hususi bir tecelli ile, cüz'i bir isim ile ve has bir rububiyet ile ve mahsus bir saltanat ile ve hususi bir rahmet ile zahir olan ilhamat suretinde bir mükalemedir. Melek ve beşer ve hayvanatın ilhamları külliyet ve hususiyet itibariyle çok muhteliftir.
Hı.
Bu sanki Kur'an'dan başka diğer kitaplar da anlatıyor ama o kitaplar maalesef çok çok şeylere uğramış. Yani o Kur'an ruhu olan hiçbir kelimesini, hiçbir harfini değiştirmeden Kur'an Allah hafzetmiş. İnne lehu lehafizun. Ama İncil, Tevrat öyle değil. Evet, İncil'de, İncil'de ayetler var, İncil'de, Tevrat'ta da ayetler var ama maalesef çok uzun zamanda değişmişler. O başka bir şey.